Mübarek Kurban Bayramı vesilesiyle Irak Türkmen Cephesi Kerkük'te coşkulu bir bayramlaşma kabul töreni düzenledi. Törende Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Seman Ağa, başkan yardımcıları, siyasi büro üyeleri, il başkanları ve il meclisi üyelerinin yanı sıra milletvekilleri Erşat Salih ile Lokman Reşidiyeli hazır bulundu. Türkmeneli'nin dört bir yanından gelen binlerce Türkmen vatandaş bayram sevincini hep birlikte yaşadı. Törene katılan vatandaşlar Mehmet Seman Ağa ve cephe yetkilileriyle bayramlaştı. Katılımcılar bayram dolayısıyla Türkmen yetkilileri tebrik ederek birlik ve dayanışma mesajları verdi. Törende konuşan Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Seman Ağa, seçim konusuna değinerek Kerkük'te Türkmenleri temsil eden tek seçim listesinin Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi olduğunu vurguladı.
Herkesi çağırdık, gelmeyen artık kendi bilir. Bugün tek bir Türkmen listemiz var. O da Birleşik Irak Türkmen Cephesi listesi. Açık açık direm, tamamıyla Türkmendir. İçindeki siyasi partilerle milletimizi temsil edir. Cephesiyle, partileriyle, milletvekilleriyle, meclis üyeleriyle. Allah'ın izniyle de on bir on birde milletimiz akın edecek sandık başına. Beraber göreceksiniz bizi her yerde. Türkmen elimizin her torpağında, her adayımıza destek olacağız, arkasında duracağız.
Genel Başkan Ağa, Türkmenlerin seçimlerde tek bir liste altında olması için tüm taraflara çağrı yaptığını ve hiçbir şart koşmadığını söyledi.
Bağdat'ta bütün parti başkanlarıyla bir araya geldik. Herkesi davet ettik. Hiçbir şart koşturmadık. Her türlü tenezzülat tavizleri verdik, yeter ki milletimiz bir arada olsun. Daha sonra burada da eğer ben, eğer diğer kardeşlerimiz parti içerisinde veya parti başkanlarımız ki listemiz içindedir. Herkesle konuştuk, istişare ettik. Herkese gelin dedik. Herkesi bu liste hepimizi kapsayacak bir listedir. Hiçbir şartımız yoktu dedik. Onun için kimse şu anda bizim üzerimizden siyasi hesaplaşmalar yapmasın. Milletimizin kafasını karıştırmasın. Biz her zaman birlikten yanayız.
Ağa, Türkmenlerin bölgesel güçler tarafından hedef alındığına dikkat çekti.
Bazı iklimi güçler milletimizin içerisinde mezhebi ve manatıki fikirler yaratmaya çalışır. Biz gerekindi biri birimizle güçlü olak, birbirimize kenetlenek, birbirimize sahip çıkak. Bu yüzden ilk günden bu yere gelenden Diğer siyasi büro ve parti başkanlarımızla bir araya geldik. Dedik biz isteriz milletimiz bir şekilde bir listede birleşsin. Çünkü bir listede olduğumuz zaman hiç kimse bizi ayırabilmez. Bağdat'ta da, Erbil'de de, başka yerde de güçlü olduk.
A ayrıca Irak Türkmen Cephesi'nin bulunmadığı her türlü anlaşmaların başarısızlığa mahkum olduğunu vurguladı.
Irak Türkmen cephesi olmadığı hiçbir muadele denklem başarılı olmaz. Bunun da ispatı bugün kurulan Reşid Öteli hükümatıdır. Cephesiz hiçbir meşru bir proje nacih olmaz Irak'ta. Ya bu milletin iradesine, bu cephenin iradesine kulak verenler ya da kulağını kapatanlar her zaman zaildir, batıldır ve bir yeri gelip fani de olur. Kalmaz. Ama Irak Türkmen cephesi ve siyasi partilerimiz ve bu değerli millet yüzyıllarca ayakta kalacak. Mücadeleni sürdürecek. Milletimizin hak hukukunu almak için hepsimiz bir şehit projesiyiz.